Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün küçük bir Elden Ring rehberi çekiyoruz. Bu rehberde neye bakacağız? Dördüncü gizli gizemli resmime bakacağız. Ee, kanala üye olmadıysanız bu arada lütfen kanala üye olun. Bu tip güzel içerikleri bu kanalda bulabilirsiniz. Ee, yorumlara güzel şeyler yazabilirsiniz, like atabilirsiniz. Ve bir de zile basarsanız bu tip yayınlar olduğu zaman ilk haberdar olan siz olur, olmuş olursunuz. Şimdi şuradan bir resimlerimize bakalım. Daha önceki ilk üç resmi bulmuştuk. Şimdi şu resmimize bakacağız. Ve bu resim nerede onu inceleyeceğiz. İşte şurada gördüğünüz gibi böyle altın renginde bir gökyüzü, dağlar, bir tane heykel vesaire var. Şimdi gidip onu bulmaya çalışacağız. Ee, bunu bulurken ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim neredeyiz öncelikle. Ee, biz Altus Platosu'ndayız. Ee, seriyi takip ediyorsanız tam çözümü biliyorsunuz, şu bölgeleri e, hallettik. Volcano Manor'u, buradaki Altus Platosu'na geldik ve şu anda şehre doğru girmeye başlayacağız. Bu arada bu resmi şuradaki Shaded Castle'da buluyorsunuz. Shaded Castle bölümüne bakarsanız bu resmi nereden alabileceğimizi de göreceksiniz. Gitmemiz gereken yer bu haritada tam şurası ve buradan da uğramamız gereken yer şu iki denen kısım. Ve burada bu resmi inşallah bulacağız. Şimdi ben buradan ilerliyorum aşağıya doğru. Şuradan yukarı gideceğiz. İnşallah yıldırımlar bizi öldürmez. Sonra şuradan yukarıya çıkmam lazım. Bunu en iyisi şu arka taraftan yaparız. İşte heykel burada. Bunu görüyoruz. Demek ki yakınlarda olacak. Şuradan çıkabilecek miyiz? Oo, hadi çık. Evet, çıktık. Sonra şu taraflara gidiyoruz. Atımızda işte ressamımız orada. Ressamımızın ruhu gelmiş ve çizmiş. Yok oldu ve bize güzel bir hediye bıraktı. İşte bir resmimize bakalım. Hop, işte buradaydı resim. Ay. Şöyle ve böyle. Çok güzel. Alıyoruz. Bir tane harp bow alıyoruz. Bu çok <laughs> enteresan. Ee, bir silah. Ee, silahı kullanırken müzik çalıyor. Şöyle yapalım. Bakalım bulalım onu nerede? Bow'lar, bow'lar burada harp bow. Ve şöyle yapalım.
Bir tane ateş edelim. Allah, uygun ok mu yok? Aa, çıkarmışım valla. Şuradan şunu takalım. Buradan da buna, bunu takalım bakalım. Ateş ediyorum. Bitti. Evet, böylelikle bunu da almış olduk. Böyle gördüğünüz gibi bir müzik aletine benzeyen bir okumuz. Umarım rehberi beğenmişsinizdir. Like atıp kanala üye olursanız çok çok sevinirim. Bu da dördüncü resimde. Unutmayın yedi tane toplamda resim var. Ee, dört tanesini bulduk. Diğerleri de oyunu ilerledikçe, buldukça açıklamalarını rehberde bulabileceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.